Selam çocuklar. Bugün yine güzel ve eğlenceli bir dersimizle birlikteyiz. Hayat bilgisinden güvenli ve güvensiz yerler konusunu işleyeceğiz çocuklar. Hazır mısınız bu eğlenceli dersi hep birlikte işlemeye ve öğrenmeye? Bakalım oyun oynarken nereler bizim için güvenli, nereler bizim için güvensiz? Hangi yerlerde güvenli bir şekilde oynayabilirim? Hangi yerlere gitmemem gerekir? Bunları öğreneceğiz çocuklar. Evet çocuklar, buradaki çocukların hepsi oyun oynuyor değil mi? Oyun oynamak çok eğlenceli bir şey. Olsa da kimi zaman bu eğlence kötü sonuçlar ortaya koyabilir. Yani bizim için güvenli yerlerde oynamak gerekir çocuklar. Nereler bu güvenli yerler? Şimdi bana söyleyebilir misiniz? Evet, çok güzel. Oyun parkları. Başka? Futbol sahaları. Evet. Voleybol sahaları, değil mi? Açık alanlar. Hepiniz doğru bildiniz. Aferin. Hepinize yıldız benden. Çocuklar, oyun güvenliği hepimiz için önemli. Bu kötü sonuçların ortaya çıkmaması için dikkat edilmesi gereken en önemli konu oyun oynanan alanın güvenli olmasıdır. Evet, oynayacağımız alanın güvenli olup olmayacağına biz kendimiz bile karar verebiliriz. Bir yerde oyun oynamak istiyoruz değil mi? Oranın güvenli olup olmadığına kendimiz bakarak etrafa karar verebiliriz değil mi? Çocuk bahçesi, evimizin bahçesi, parklar, okul bahçesi, cadde ve sokaklara yakın tehlikesi olmayan boş alanlar güvenli oyun yerleridir. En güvenli yer evimizin önüdür değil mi? Evimizin bahçesidir. Tabii ki sokak ve cadde değilse en güvenli yer oyun oynamak için orasıdır. Parklardır değil mi çocuklar? Okul bahçesi de çok güvenlidir. Evet, sokaklara yakın ve caddelere yakın olmadığı sürece bizim için pek çok yer güvenli oyun yerleridir. Oo, bu çocuklar ne yapıyor öyle ya? Karşıdan da araba geliyor. Ya ezerse onları? Sizce doğru yapıyorlar mı çocuklar? Sizce doğru bir yerde oyun oynuyorlar mı? Hayır. Evet. Caddeler, sokaklar, polis, itfaiye ve hastane gibi merkezlerin önünde trafiğin yoğun olduğu bölgeler, inşaat alanları, çöp dökülen yerler güvensiz oyun yerleridir çocuklar.
Gördüğünüz gibi değil mi? Mesela itfaiye önünde oyun oynarsak ne olabilir? İtfaiye kamyonları çok hızlı çıkması gerekir değil mi? Yangına yetişebilmesi için. Polis arabaları yine aynı şekilde. Hastaneler, oralara ambulanslar, arabalar girip çıkıyor değil mi? Trafiğin yoğun olduğu bölgeler, buralar oyun alanı değildir. Topumuz yola kaçabilir. Ben kaldırımda oynuyorum öğretmenim diyenler olabilir. Fark etmez çocuklar, topunuz yola kaçabilir. Koşarken yanlışlıkla yola çıkabilirsiniz. Kaldırım dahi olsa sizin için güvenli değildir çocuklar. İnşaat alanları değil mi? Bir inşaat görebilirsiniz etrafınızda. Boş olabilir. Yapılmamış bir inşaat olabilir. Bahçesi de olabilir. Ama o inşaattan bazı moloz yığınları, taşlar, tahtalar aşağıya düşebilir değil mi? Bizim için tehlikeli olabilir. İnşaat bile çökebilir belki de. Bunlar bizim için güvensiz alanlardır. Yine çöp dökülen yerler değil mi? Oralar hijyenik değildir, temiz değildir. Çöp kutuları, bunlar etrafında oynamayın çocuklar kesinlikle. Evet, bu çocuklar da yolda oynuyorlar değil mi? Sizce doğru mu? Evet, yanlış. Aferin size çocuklar. Buralarda oyun oynamak hiçbirimiz için uygun değildir. Oysa bir sürü güvenli oyun alanları var. Oyun oynarken yola kaçan topun peşinden aniden yola çıktığımızda her an bir araç ile karşılaşabiliriz. Parkta oynarken de bazen topumuz yola çıkabilir değil mi çocuklar? O zaman koşup hemen yoldan o topu almalı mıyız? Hayır, evet, kesinlikle almamalıyız. Bir büyüğümüz varsa ki çoğunlukla oluyor, büyüğümüzden yardım isteyip topumuzu bize atmasını söyleyebiliriz. Yine inşaat alanlarında çocuklar değil mi? Oyun oynarsak çivi, cam gibi inşaat malzemeleri yaralanmamıza sebep olabilir. Evet, dersimiz burada bitti çocuklar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.